Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey izleyeceğiz. Tugay Gök izleyeceğiz. Kışkırtma izleyeceğiz. Abbas'a kışkırtma yapıyor. Herhalde Abbas'ı biliyorsunuz, Tugay Gök'ü biliyorsunuz. Hep P U B G oynuyorlar. Şimdi videoya başlayacağız. Bu videoya iki like gelse ne yapacağım biliyor musunuz? Bir şey yapmayacağım ben. <laughs> iki like gelsin arkadaşlar. iki like gelirse ne yapayım, ben de ulaşamaya kışkırtma yaparım. İnşallah bu videoyu izlemez tabi. Hadi videomuza geçelim.
Grup koduna geleceksin Abbas, tamam mı?
Tamam söyle.
üç yüz altmış beş yirmi iki sıfır sıfır altı.
iki sıfır sıfır altı iki bana. Olmuyor.
Tamam, yeniden söylüyorum.
<laughs>
Evet.
seksen dört sıfır dört. Hadi gel artık ya.
Böyle. La gene yok, gene yok.
Arkadaşlar.
Dalgam geç.
Arkadaşlar ne?
Gel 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 çabuk. Lan adam var, adam var.
Arkadaşlar ben arkadaşlar ben susacağım, siz konuşun.
Sen beni vurursan lan.
Hadi. Hadi gittim.
Ben koyayım bir adama aşağı bak.
Tam orada. Dürbün aç, sol tarafta.
Koyayım yeter artık. Valla kıracağım bilgisayarı.
<laughs> Arkadaşlar.
Şimdi ben grup kodu söyleyeceğim. Grup koduna geleceksin Abbas, tamam mı?
Tamam söyle.
üç yüz altmış beş iki yüz yirmi iki sıfır bir.
Evet, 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 evet. iki yüz yirmi iki sıfır bir. Evet tamam. Grup bulunamıyor.
Ha, bir daha veriyorum. üç yüz yirmi altı iki yüz seksen dört sıfır bir.
Evet, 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 evet. Gene olmadı.
De, yeniden kuruyorum bir dakika. Bazen bug'a geliyor böyle.
Tamam söyle.
Söylüyorum. üç yüz altmış beş yirmi iki sıfır sıfır altı.
yirmi iki sıfır sıfır altı iki bana. La gene yok, gene yok. Dalgam geçsin.
<laughs> Arkadaşlar ne yaptım ben?
Tane tane söylüyorum, tamam mı? üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır, dokuz, dokuz.
üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir, dokuz, dokuz. Bu ne? Gene yok, gene yok.
üç yüz altmış beş yirmi iki
<laughs>
iki yüz altmış beş, yirmi iki, sıfır sıfır iki.
sıfır sıfır iki.
Oh be!
He. O nasıl bir tip lan? <laughs> Abbas mini tane oğlum.
Benim manitaya açmıştım bu hesabı o yüzden.
He. Selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün yanımda Abbas yan basan, ortadan basan, sağdan basan, soldan basan var. Abbas hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba Tugay nasılsın?
Ar e, iyiyim, iyiyim, iyiyim. Teşekkür. Abbas Bey hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne demek canım.
Teşekkür. Sağ olun. Teşekkürler. Teşekkür. Arkadaşlar bugün Abbas'la beraber düzgün bir oyun oynayacağız. Abbas'a kışkırtma falan yok.
Evet, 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 evet.
Ve normal oynayacağız.
Evet yok.
Bu arada Abbas'ın kanalda açıklama kısmında Abbas'a abone olmayı unutmayın. beş yüz bin abonede yüzünü gösterecekmiş, haberiniz olsun. Abbas'a abone olun arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Abbas'ı destekleyin. Ben Abbas'ı çok seviyorum.
Tipe bak lan.
Teşekkür ederim canım benim. Ben de seni çok seviyorum.
Öyle nasıl konuşuyorsun lan sen? Ben evliyim ha. Düzgün konuş ben.
Ben de, ben de benim de militan var.
Arkadaşlar biz dön gidelim ya, iki saat konuşuyoruz.
Tamam, sakin. Hemen silah alınız. Yerden silah alıyorsunuz.
Halen bak.
Aa, adam var lan, adam var.
Nasıl adam ya bismillah dur.
Abbas tam yanında. Abbas yanında adam var, haberin olsun. Oy! Adam avradı, herkes buraya geldi. Abbas. Abbas, Abbas, Abbas.
Bu şey.
Abbas öldür. Bu şehit oldu. Abbas bir tane daha var. Abbas bir tane daha var. Tamam ben de bunu öldürdüm.
Öldü.
Ben de bunu öldürdüm. Sakin ol. Abbas burada adamlar var. Dikkat et.
İmdat.
İmdat, bekle sen neredesin?
Anne çok
Bekle burada.
Niye imdat dedim ben ne bileyim, korkuyorum. Çok ayak sesi geldi.
Yok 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 sakin ol sen. Abbas sağımda adam var. Sağımda adam var Abbas.
Aşağı düştüm lan.
Lan orada ne geziyorsun sen? Adamlar burada gel.
Ulan düştüm.
Gel buraya çık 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 çık. Abbas helikopter var. Helikopter alıp gidelim gel.
Kaçak hadi yürü kaçak.
Gel gel gel. Arkamızdan adam.
Arkamdan sıkıyor.
Tamam gel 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 sakin ol. He helikoptere bin, helikoptere bin. Helikoptere bin Abbas.
Koşmaya çalışıyor.
Lan biri bana sıkıyor Abbas.
Bana da sıkıyor.
Vay terbiyesiz bu şere. Onun var ya.
Ben süreceğim.
Tamam sen. Lan atlayalım o sürsün ya.
Kalkıyor.
Kaldır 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 kaldır.
Neyle kalkıyor lan? Neyle kalkıyor?
Lan sağında şey var görmüyor musun? Abbas senin sözü.
Bu ne lan?
Lan ben almadın, ben almadın, ben almadın.
Nasıl sürülüyor oğlum bu? Sen sür bunu, ben süremiyorum.
Gel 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 buraya gel. Adamlar geldi, adamlar geldi. Abbas biri buradan bomba atıyor.
Gitti. Oha!
Nerede öldün, nerede öldün?
Yanına geliyor o evin arkasında, bak o kutunun arkasında.
Tamam gördüm, dur dur dur. Abbas sana oradan sıkıyor. Bekle sen orada, bekle sen orada.
Adamı gördüm.
Tamam ben de gördüm adamı, sakin ol. Onanı... Abbas birini daha düşürdüm.
Ca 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 camda camda aynı evin camında.
Bekle onunla düşürdüm Abbas. Ha o düşmedi lan.
Düşmedi la.
Tamam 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 sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Nereye koydun oğlum bizi? Nereye koydun?
E Poçinki'yi sen gidek demedin mi ama?
Burası çok kalabalık. Demedim ya lan.
Gel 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 çabuk.
Koşmaya çalışıyorum.
Canlı doldur, canlı doldur. Lan adam var, adam var.
Sen beni vurun sen lan.
Aa, pardon adam sandım. Bir dakika bekle bekle bekle. Vallahi bu yanlışlı oldu kanka. Ben adam orada gördüm.
Adam sandın değilsen bir de. Bak adam sıkıyor.
Tamam sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Tamam onu vurdum, onu vurdum.
Oha lan.
Onu vurdum, onu vurdum. Sakin ol.
Lan lan sana Tugay ne oynuyorsun bu oyunu ya?
Ab vallahi Terminator gibi oynamıyor muyum?
Yemin ederim makine makine.
Abbas
Bu hangi kafasına sıkak ya o çakal senin bu şimdi vurduğunu az bomba koymadı gönder.
dur bekle.
Güzel.
Abbas arkamızda adam var Abbas. Bir canım var Abbas.
Kaçın ya, benim de bir canım var o.
Yardım et, yardım et. Abbas e, can var mı?
Vuruldum bana koy. İmdat.
Tamam sakin ol gel. Silahımız, mermimiz yok ki ya. Adamların her şeyi.
Beş tane mermim var yemin ederim beş tane ya.
Tamam tamam sıkıntı yok, sakin ol.
Arkadaşlar.
Öldük ikimiz de öldük.
Yok yok ölmeyiz ölmeyiz. Gel yardım et, gel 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 gel.
Burada
Geldim bana geleyim geleyim geleyim
Gel gel gel.
burada oynuyor.
geleyim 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 geleyim.
Şuradaki arkadaşlar
Lan adam nasıl ölmedi ya? Adamın ağzına soktum.
Bu da lan. Bu
Ha öldürdüm.
Helal lan sana lan.
Öldürdüm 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 öldürdüm.
da burada arkadaşlar.
Abbas mermilerini al, silahlarını al. Kit var mı?
Burada şurada
Öldür öldür öldür. <laughs> Abbas kit
Ölmüyor.
şey burada.
bulmamız lazım.
Abbas nerede?
Boku yedik ya.
Gel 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 gel. Abbas kit yok mu kit?
Vallahi bir şey yok. Benim de canım yarım ya.
Ya yalan söyleme, cebinde saklıyorsun kitleri, versene arkada.
Ya niye saklıyorum ayıp etsen ya, vallahi ayıp etsen ya.
Vallahi ayıp ediyorsun Abbas. Bir oyun oynayacağız seninle var ya. Bir yani kit vermiyor ya.
Yok oğlum yeminle saklamıyorum ha. Ayıp etsen ha.
Vallahi çok kalbimi kırdın, haberin olsun ha. Ayıp ediyorsun, ciddi ayıp ediyorsun.
Buldum. Yeminle buldum gel bana.
Gel bana ver, gel bana ver, gel bana ver.
Al attım yere.
Helal olsun lan sana. Neyse affettim. Hadi gel gel. Abbas burada bir sürü adam vardı ha.
Evet lan ne oldu onlara ya?
Arkadaşlar
Bakın sessiz ol sen.
Gel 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 gel.
Aa gördüm.
Sakin ol. Aa kaçıyor kaçıyor. Abbas niye sıktın adam Abbas? Bu kadar mesafeden sıkılır mı adama ya?
Evet sıkılır.
Ya niye sıkıyorsun, yerinizi belli ediyorsun?
Bak böyle sıkacaksın, gördün mü?
Güzel, aferin. Bir tane daha olacaktı ya.
Böyle sıkacaksın. Sen bana aferin mi dedin? Arkadaşlar Abbas yan basan telefon numarasını kim istiyordu?
Yeter şakacıktan valla.
He, A K var, al onu oradan. sıfır beş yüz kırk altı.
Yok lan değil değil, yemin ederim değil. Şaka.
Ee, videoya like atın.
Hayvan.
Telefon numarasını isteyen videoya like atsın. sıfır beş yüz kırk altı.
Ayıp edin sen Tugay, yemin ederim gençliğimi alacaklar ya. Evet, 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 evet.
Şurup iç, şurup iç, şurup iç. Oh.
Yok.
Ee, bende de yok. Al lan, al vereyim bir tane.
Teşekkür.
Al al bir tane verdim.
Çok teşekkür ederim Tugay Bey.
Rica ederim.
Bir mesajı çekin bekle. Bekle, bekle.
Tamam bekliyorum bekliyorum.
Şunu da çekeyim. Oğlum ya zaten canım yok ya.
Bir daha bana bağırma. Bir daha bana bağırma. Bazuka yiyeceksin. Bazuka istiyor musun?
Ya, ya çok özür dilerim.
Bazuka istiyor musun? Bazuka istiyor mu?
Çok özür diliyorum. Yok vallahi istemiyorum, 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 istemiyorum.
Bak. Vallahi bazukalarım seni. Hadi gidelim.
Tamam tamam şakacıktı.
Böyle şakacıktan yaptım. Gel. Abbas bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Senin hakkında çok kötü kötü şeyler diyorlar, doğru mu?
Ne gibi?
Evde etek falan giyiyor.
Değil, yalan. Ben gay değil, değil.
Ama öyle diyorlar da neyse.
Herkes bir şey diyor, o çakarlar bakma ya.
Ee, gel.
Bir ses geliyor, ulan senin arabanın sesiymiş ya.
Adam. Allah senin belanı vermesin. Ya şimdi yedim bazuka işte.
Korkuyorum oğlum, korkuyorum ya.
Bazuka yedim. Baz
Tamam tamam şakacıkta, valla şakacıkta.
Tamam gel hadi gel. Gel tanka bin.
Binemiyorum, bir tane kutu var.
Binemiyorsan ben gidiyorum abi.
Ha tamam bindim, o o tamam tamam.
Abbas ne yapıyorsun lan? Tövbe estağfurullah. Bacaklarıma dokunuyorsun lan arabanın içinde.
Yalan. Nereye vurursan Tugay, nereye sürürsen?
Pardon görmedim. Ha, helikopter helikopter.
Yok, bakayım nerede?
Aa burada burada burada.
Göremiyorum.
Düşürdüm bir.
Helal lan sana, ne adamsın ya.
Oğlum neler yapıyorum ya. Çakır Beyliği nasıl düşürdüm gördün mü?
Mahvettin adamı, adamın ocağı söndü.
Vallahi adamın ocağı değil, helikopteri söndü.
O ne lan? O senin koştuğun ne bir bakayım?
Bak. Oha işaret bir şey varmış Abbas.
Bu ne oğlum lan?
Oha.
Bu ne lan?
O ne biliyor musun kanka?
Ne?
Sadece özel bende var. Türkiye'de sadece bende var.
Kardan adam mı?
Evet kardan adam. Sadece bende var.
Vay canına. O, ooo, bu ne? Oo, oo. Koyun bir adama Ayşe bak.
Adam geldi, araba geldi.
Araba geldi diyorsun, beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır bak.
Sen neye öldün? Sen neye öldün?
Sen beni vuruyorsan Tugay.
Lan helikopter var. Helikopter sıktı sana. Gel şuraya gel.
Helikopter sıkıyor, patladık onu ikiye böldük ya.
Lan bu değil, yanımızdan helikopter geçti, görmedin mi? Abbas ayıp ediyorsun ha.
Sen ayıp et, sen Tugay vurup vurup duruyorsan ya.
Lan ben vurmadım, ben vurmadım. Bak helikopteri görüyorum, bak karşımızda görüyorum, geliyorlar bak.
Yalan.
Bak gördün mü?
Hani nereye gidiyorsun?
Bak tam karşımızda helikopter geliyor.
Yok.
Oğlum şaka mı yapıyorsun?
Vallahi yok lan.
Aa burada helikopter gel. Abbas beni kekliyorsan ağzına tükürürüm ha. Lan na.
Sen bu helikopter var sen oğlum yok. Onu ben atmadım bu arada ha.
Ciddi mi?
Onu ben atmadım. Sen atacak, sen atacak, çakal.
Oğlum helikopter.
Yeter artık ya. Oo. Ayıp ettin sen, hani beni kızgınmıyordun Tugay. Hani oynuyorduk ya.
Tamam özür dilerim. Aa adama sıkıyor, adama, adama sıkıyor, sakin.
Vallahi. Bak yeminle benim video olsa biliyorsun ben küfür edeceğim.
Tamam sakin. Aa kaldıramadım.
Kaldır artık.
Tamam kaldırıyorum işte.
Bırakıp durma, kaldır artık.
Lan kendisi otomatikmen şey oluyor ya.
Hadi bakayım.
Bak Gene bıraktı ya.
Sakin. Ne yapıyorsun? Yanlışlıkla elimden kanka kalktın diye bıraktım, kalkmamış.
Bu masanın parasını vereceksin ha.
<laughs> Masayı mı kırdın? <laughs>
Ay ayağım yamuldu ya.
Ciddi masayı mı kırdın?
Vallahi ayağı yamuldu. Bak sana resmini koyayım, ayağı yamuldu. Yemin ederim kırıldı ya. Şakasına demeyeyim, hep senin bok yemem.
Benim bu ama çok ayıp ediyorsun. Kalbimi kırmaya başladım bak.
Bak Tugay masanın ayağı çıktı.
<laughs> Bakacağım lan. Oha! <laughs> Ne yaptın?
Masanın ayağı çıktı ya. Masanın parasını sen vereceksin.
Ben veremem. Niye ben veriyorum ki?
Sen yaptın lan, sen yaptın.
Aa.
Senin yüzünden vuruldum.
Tamam da ben mi vurdum? Sen vurdun, ben mi vurdum? Gel vallahi veremem.
Evet.
Kusura bakma.
Vereceksin.
Veremem.
Küser.
Allah küsersen küllüme sarımsaklı bül.
Bana masaya sattı bizi ya.
Abi masayı kırarken düşünecektim. Ben sana masayı mı kırdım?
Senin, senin bak kızdırdığın için bak hala elim titriyor yemin ederim.
Lan ben ne yaptım ki sana helikopter öldürüyor, ben öldürdüm diye bana sıkıyorsun ya.
Bak daha mahsus tutamıyorum yemin ederim elim titriyor Tugay. Yaptıysan ayıp bak.
Yaptıysam tamam, videoda izlersin abi. Eğer yaptıysam videoda izlersin, tamam mı?
Nasıl fişek gelecek altı yedi tane?
Bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Bizim fişek var ya az önceki attığımız.
Evet.
Artık yok.
Hani attığın nerede koyayım? Hani havadan düşmüyor.
Çünkü onu senin ayağına sıktım. Fişek gelmeyecek, gel gel. <laughs>
Eyvah. Senin elinden niye silah yok?
Lan benim elimde silah var ya.
Hani bakayım?
Elimdeki silahı görmüyor musun?
Hani oğlum?
Görmüyor musun elimdeki silah?
Yok. E var. Ha var.
Onu e, şu an yok. Ben silah
Benim elimdeki de gitti lan, nasıl koyuyorduk geri?
bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsan? Yumruk mı dalacağım aralara, yumruk atacağım ya. Söylesene ya.
Oğlum e, nasıl yaptıysan öyle bul işte.
Bir dakika silahı yere çekip yere attım, bir daha alıp tamam.
<laughs> Allah senin belanı versin, gel buraya gel. Abbas, P U B G Mobile'ın tam ismini biliyor musun?
Ne? Pancı Mobile.
P U B G Mobile ne? Allah belanı vermesin.
Pancı Mobile değil mi?
<laughs> P U B G Mobile ne?
Pancı Mobile bu oyun işte bizim oynadığımız.
Abbas bir şey söyleyeceğim, tamam. E, dinliyor musun?
Tamam. Evet.
Ben diyorum ki Nilay'ı boşayayım. Sen de yengeyi boşa.
Ya yok lan yok. Olmaz.
Val.
Olmaz.
Sen de yengeyi boşa.
Olmaz olmaz valla ben karımı seviyorum.
Ben de karımı seveyim.
O niye boşandıysan Tugay bizim kafa. Aa helikopter gidiyor bak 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 bak.
Tamam sakin ol, sakin ol. Tamam gördüm ben onu. Ben sıktım adama biraz.
Bakın. Bir tane vurdum.
Birini düşürdüm.
Vurdum onu da.
Koş koş koş. Yerdekini öldür. Yerdekini öldür. Abbas. Lan bana bazuka atıyor.
Göremiyorum ki. Yok bizi atmıyor tamam salak.
Tamam öldürdüm Abbas. İkisini de öldürdüm. Oğlum ne pro adam. Arkadaş lan helikopter geliyor.
Bakın.
Bir.
Öldürdüm bir tanesini.
Lan onu ben vuruyordum. Allah seni kahretmesin. Hırsız.
Sıkıyor bana imdat.
Çaldın, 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 çaldın.
Koru beni Tugay, koru beni.
Koruyorum seni. Kaç kaç kaç. Şurada araba var. O arabanın yanına kaçmamız lazım. Gel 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 Abbas gel.
Ben bu ne lan seni arabada? Vay canına.
Ee, yanlayalım mı Abbas?
Ses efekti veren mi lan?
Ver ver ver.
Yalan diyor.
He, aha Abbas. Kardan adamlara. Helal lan sen. Bak yine çaldın, yine çaldın ya.
Bayılttım. Çalmadım, bayılttım.
Yine çaldın Abbas. Güzel çaldın bu arada.
Adam çaldı bir tanesini.
Lan beni vurdu Abbas, beni vurdu Abbas, beni vurdu. Abbas gel bana ya al.
Bir ne koyayım ya?
<laughs> Ya
Benim yüzümden öldü ya. Benim mouse takıldı orada, adamı tam vuracaktım, o vursaydı sana bomba koyamayacaktı ya.
Arkadaşlar.
Abbas bir tane adamı vuramadın, yazıklar olsun.
Mouse takıldı, ne yapayım ya?
on bir tane adam vurdum, yazıklar olsun sana. Sen kaç tane vurdun bakacağım şimdi.
İki tane.
Bakıyorum.
İki.
Bakıyorum kaç tane adam vurdum.
İki.
Bakıyorum.
İki oğlum, iki.
Yazıklar olsun Abbas sana.
Ne demek yazıklar olsun ya?
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Abbas da güzel bir şekilde, hiçbir şekilde bir şey yapmadan Abbas'a güzel bir...
Tabii tabii. Valla masam kırıldı ya.
Kardeşim videoda izle. Eğer ben yaptıysam masanı alacağım. Ağlama yeter.
Tamam, bakacağız.
Diğer videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Abbas'ın da kanalı açıklama kısmında olacak. Abbas'a da abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Tugay Gök'ten geldik yazın son videosuna. Öpüyorum sizleri, cansınız.
Dur.
Abbas'cığım eline koluna sağlık. Videoma geldiğin için çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar siz de bu videoları izlediğiniz izlemek
Ben teşekkür ederim bana çağırdığın için canım ben.
Canım benim.
istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Abbas'ım benim.
Hadi bay bay.
Ee.
Canım benim.